<laughs> Aynı bana benziyorsun kızım. Hep tetiktesin.
Seninle en ufak bir benzerliğimiz yok.
Gökçe bana bak. Konuşmamız lazım.
Zamanıma değmezsin.
Gökçe.
Ne söyleyeceksen söyle, evime girip uyumak istiyorum lütfen.
O ekipten çıkacaksın. Hemen dilekçe vereceksin ve başka şubeye tayinini isteyeceksin.
Oldu. Teşekkürler.
Kızım beni bir dinle ya.
Saçmalıyorsun. Neyini dinleyeceğim? Ya bu nasıl bir hadsizlik ya? Sen mi karar vereceksin benim kimle çalışacağımı?
Yakında geriye ekip falan kalmayacak. Ne işlere girdiklerinin farkında değiller. Sana da zarar gelsin istemiyorum.
Sen beni hiç düşünmesen ben daha rahat ederim biliyor musun?
Kızım, ben ciddiyim.
Ne yapacaksın? Sen mi fişini çekeceksin ekibin?
Ben öyle bir şey yapmam. Ama Rıza ne yaptığının, neye bulaştığının farkında değil. <sighs> Sözümü dinle. Sonra istersen yüzüme bile bakma benim.
Bence herkes kendi işine baksın. İyi geceler.